Benim adım Kuzgun. Ölümüm üç gün, yeniden doğmam yirmi yıl sürecek.
Abi.
Şşş, uyu hadi uyu.
Nereye?
Babamı korumaya.
Operasyona mı?
Hayır ya. Hadi uyu kartal. Annemi hiç bekleme sakın.
Her şeyi aldın mı?
Aldım Dila.
Yerimde kim olsa geçmişi unutmayı seçerdi. Ben vücuduma kazıdım. Asla unutmamak için.
Kafanı buraya ver.
Burada burada.
Gerekirse sultanın ilaçlarını yurt dışından getirtiriz.
Ya hangi parayla ya?
Allah büyük. Kuledeki ışık kırmızıya dönünce giriyoruz. Tamam.
Bir gün yangın çıkaracağız diye korkuyorum.
Korkarsan çıkar.
Sen korkmuyor musun?
Babamları koruyoruz. Korkarsak babamları koruyamayız.
Polis. Kaldır, kaldır, kaldır.
Abim salak olduğumuzu düşünüyor. Babamları böyle koruyamazmış.
Babamlara bugüne kadar bir şey oldu mu? Kimin sayesinde?
Bizim.
O zaman kime inanıyorsun? Bana mı, abime mi?
Sana.
Red Kit? Hı. Yine uykun mu geldi?
Yo.
Yalancı.
Bugüne kadar hiç uyudun mu?
Hep.
Atmasana maymun.
Atmıyorum bir kere.
Var mısın? Güneş doğana kadar gözümüzü bile kırpmayalım. Korktun mu?
Korkmadım bir kere.
Korktun, korktun, korktun.
Tamam. Varım. Uyan babası ölsün. Kabul mü?
Kabul.
Polis!
Dur yapma.
Kıpırdama, sakin, kaldır elleri.
Buraya kadar Şeref Dağıstanlı.
Amirlerinin burada olduğundan haberi var mı?
Sıkın!
Red Kit. Uyudun Red Kit. Babam ölecek. Hayır hayır. Uyumadın sen. Şaka yaptım. Uyumadın mı? Uyumadım.
Kalk kalk kalk. Kaldır elleri. Kusura bakma, manşeti değiştirmiş olduk.
Benim gibi adamlar iki kere manşete çıkar. Biri evlendiğinde, diğeri de öldüğünde.
Üçüncüsü benden oldu.
Çantaları alın sizin olsun. Mallardan narkotiğim.
Seni benim elimden kurtaracak kağıt parçası daha icat edilmedi.
Beni içeri atacak polis de doğmadı.
Halil! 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 Ambulans çağır çabuk!
Yürü, yürü.
Var mısın? Yemeğini son bitiren diğerinin ödevini yapar. Varım.
Operasyon kaydını vermemişsin.
Halil vurulduğunda kamera kırılmış.
Nasıl yani? Kayıt yok mu?
Var var. Bende.
Niye sende?
Merkezde bir dolaplar dönüyor gibi hissediyorum. Şeref'in her yerde.
Yani?
E yani operasyonun kaydını alacaklar, iç edecekler diye korkuyorum. Dosyanın en önemli delili sonuçta. Ne oluyor? Hayırdır ya? Sende bir haller var. Ne oluyoruz?
Yok ya, yok bir şey. Ne olacak sanki?
Hadi baba.
Hadi.
Yemedim ama soracağım sonra. Uzatın bakalım tabakları.
Önce bana. Hayır bana. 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 Bana da.
Yesene.
Dün dolma yapmıştım ben.
Yetti bana. Sağ ol.
Ne yedin ki anne?
İçim almıyor kuzum.
Hmm. Az daha sık dişini. İlaçları yurt dışından getirtiyorum. Tamam mı?
Bana bakın. Herkes tabağındakileri bitirecek. Hem
Ne oldu sizin yarışa canavarlar?
Yoksa pes mi ettiniz?
Hayır.
Ne oluyor ya?
Hayır olsun inşallah.
Başkomiserim. Hayırdır?
Yusuf Cebeci, seni meslektaşın Halil Saygıner'i taammüden öldürmek suçundan gözaltına alıyor.
Ne?
Ne öldürmesi? Ne diyor bunlar Yusuf?
Bilmiyorum.
Başkomiserim şaka mı bu? Halil o gün operasyonda vuruldu. Yaralıydı.
Halil öldü. Balistikten rapor da geldi. Yusuf'un silahından çıkmış kurşun.
Olamaz öyle bir şey.
Komiserim. Olabilir mi böyle bir şey?
Amirim bunu buldum.
Bu bana ait bir şey değil. Bana ait bir şey değil bu.
Bir yanlışlık falan vardır.
Başkomiserim bir dalavere var bu işte. Yusuf'un bu işle ne ilgisi olur Allah aşkınıza?
İftira atıyorlar. Şeref yüzünden. Kabul etmedik ya rüşvetini. Ne yapıyorsun?
Komiserim izin ver.
Ya siz tanımıyor musunuz Yusuf'u? Yapar mı hiç öyle şey?
Tak lan tak tak.
Ya dur bırak yapma.
Kelepçe melepçe başkomiserim ayıp oluyor.
Ne yapıyorsunuz ya?
Sen karışma Rıfat.
Ali dur oğlum.
Rıfat. Var bu işte Rıfat.
Çözeceğiz kardeşim merak etme çözeceğiz.
Üç tane çocuğu var onun, bırak.
Meryem!
Baba!
Meryem! Ne yapıyorsun lan bırak!
Götürmeyin babamı.
Oğlum tamam. Buradayım ben tamam mı? Bir şey olmayacak. Korkma aslanım.
Yusuf! Ya bırakın ne olur bırakın.
Baba gitme.
Yusuf!
Bak annen düştü. Hadi git annenle ilgilen tamam mı? Ben geleceğim hadi.
Kardeşim merak etme. Her şey yoluna girecek.
Baba! Baba! Baba!
Ben bir şey yapmadım ona. Ben bir şey yapmadım.
Baba!
Baba.